Merhaba arkadaşlar. Bugün üçgenin iç açı ölçüleri toplamı neden 180 onu anlatacağız. Hemen basit bir tane üçgen çizelim. Şöyle çizdiğimiz zaman şöyle harflendirelim. A, B, C. Şurası alfa açısı olsun. Burası beta açısı olsun. Ve şurası da ne olsun? Teta açısı olsun. Şimdi bu alfa, beta ve teta açısı neden 180 onu anlatacağız. Öncelikle şöyle düşüneceğiz. Ben kırılma noktalarından fark eden bir şey olmaz. A'dan, B'den veya C'den. Ben A noktasından BC parçasına paralel bir tane D doğrusu çizersem o halde burası A, yani şöyle söyleyeyim. D doğrusu BC ne olmuş olsun? Paralel olmuş olsun. D doğrusu BC doğru parçasına paralel olduğu sırada Z kuralından burası teta olduğundan burası da ne olacak? Teta gelmiş olacak. Yine Z kuralından burası beta ise burası ne gelmiş olacak? Beta olmuş olacak. Burası doğru açı olduğundan dolayı alfa, beta, teta ne gelmiş oluyor? 180 gelmiş bulunuyor. İlla A noktasından olmasına gerek yok. Dediğim gibi kırılma noktalarından. Örneğin C'den bir tane çizelim. Burası D1 olsun. Şurası D1 olsun. Bura ne olsun? D2 olmuş olsun. D2 olmuş olsun. Dediğim gibi yine şöyle D2 doğrusunun AB doğrusuna paralel gelmiş olsun. Haliyle Z kuralından şöyle Z kuralından burası alfa iken buranın da alfa olması lazım. Burası B iken yani şu beta iken burası ne oluyor? Beta gelmiş bulunuyor. Sonuçta D2 doğrusu AB doğrusuna paralel. D2 doğrusu AB doğrusuna paralel olduğundan dolayı ne geliyor? Yine burada da bir ne geldi? Doğru açı olmuş oldu. Alfa, beta, teta 180 derecedir. Yani bu da ne olmuş oluyor? Üçgenin iç açı ölçülerinin toplamının ne olmuş olduğunu ispatlıyoruz. 180 olduğunu ispatlamış oluyoruz.